Herkese merhaba arkadaşlar, ben Faruk Turgut. 17 Ekim itibariyle Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan tarafından yapılacak yeni müjdeli haber açıklaması pazartesi günü piyasalarda özellikle dolar TL kuru üzerinden etkili olacaktır. Tabii ki dolar TL kurunu etkilemesiyle birlikte gram altın tarafında da oynaklığa sebep olacaktır. Müjdeli haberin önceden gelmesi ve önümüzdeki hafta içerisinde Perşembe günü 22 Ekim'de Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası para politikası toplantısından gelecek haberlerin de dolar TL kuru üzerinde bir önem arz ettiğini biliyoruz ki dolar TL kurunun özellikle yıl sonuna kadar ilerleyişinin en iyi yönlendiricisi olacaktır. Bu dönemde atılan adımlar diye düşünüyorum ben. Bu hafta itibariyle gram altında dolar TL kurundaki geri çekilmeler yaşandıktan sonra ki yaşanabilme ihtimalinin de yüksek olduğunu yapılacak açıklamalardan ve hazırlanan ortamlardan görüyoruz. Ufak miktarlarda geri çekilme gram altında bir 10-15 liralık bant aralığında geri çekilme fırsatı sunabilir ki bu geri çekilmeler kalıcı olmamakla beraber kısa vade adına gram altın yatırımcılarına bir al-sat fırsatı oluşturabilir. Gelin hep birlikte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapabilecek açıklamalarından sonra pazartesi gününün piyasaları nasıl etkileyebileceğini yorumlayalım. Grafiksel konumlar üzerinden tabii ki önceliğimiz dolar TL ve gram altın. Bu videoda ona bakacağız. Daha sonra bu hafta içerisinde bulunan Merkez Bankası hamlelerinin de öngörüsünde ve yorumunda bulunalım. Yeni gelen arkadaşlar kanala abone olmayı unutmasınlar diyelim ve kısa bir şekilde dolar TL kuruyla başlayalım. Arkadaşlar dolar TL kuru tarihi zirvesini zorlamaya devam ediyor. Bu hafta içinde Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan da bütün gözlerin hafta sonu yapılacak olan açıklamaya, yani bugünkü yapılacak olan konuşmaya döndürülmesini sağladı. Bu da bir stratejik hamle midir? Olabilir. Yani Merkez Bankası para politikası toplantısı var bu hafta içinde. Merkez Bankası para politikası toplantısından önce Merkez Bankası'nın belirli hamleler yapabileceğini biliyorlar ve o hamleleri daha önceden yumuşatabilmek adına piyasalara böyle bir yeni müjde haberi konuşması veya yeni müjde haberi niteliğinde bir açıklama sunmak bir stratejik hamle olabilir. Bizim ilgilendiğimiz konu siyasi konular değil, bizim ilgilendiğimiz konu yatırım açısından hangi fırsatları sunabilir ve hangi fiyatlanma koşullarını ortaya çıkarabilir. Şimdi dolar TL kurunda gelebilecek müjde haberiyle çok ciddi geri çekilmeler beklenti içerisine girmeye gerek yok. Yani pazartesi günü ufak miktarlarda geri çekilmeler evet trade fırsatı size sunabilir ve kısa vadeci alsat arkadaşlar pazartesi günü dolar TL kurunda 7.80'lere kadar geri çekilme yaşanırsa şayet oralardan gram altındaki geri çekilmeden de faydalanarak, çünkü biliyorsunuz dolar TL kuru geri çekildikçe gram altında geri çekilmeye başlar. Bunun da cevabını baştan verelim. Önceki videolarda vermiştik. Bilmeyen arkadaşlara da belirtelim.
Bu bağlamda dolar TL kurunda pazartesi günü açılış fiyatlarındaki geri çekilmeler yaşanırsa yeni müjdeli haberin etkisiyle de birlikte bu da gram altında bir geri çekilme yaşatır. Fakat bu kalıcı olmaz. Yani özellikle gram altın tarafında çok fazla kalıcı olacağını ben düşünmüyorum arkadaşlar. Bu da zaten bizleri çok da öyle yönlendirmesin. Ama asıl mesele şudur ki yani Perşembe günü Merkez Bankası'nın, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın para politikası toplantısından çıkabilecek faiz kararı. Bütün piyasa buna odaklanmış durumda. Özellikle dolar TL kuru üzerinden fiyatlanmalar buna odaklanmış durumda. Yani Merkez Bankası'nın Perşembe günü atabileceği hamle Perşembe günü sabahı ve akşamı ciddi volatil hareketlere sebep olabilir. Bunun da uyarıcısı olayım sizlere. Tabii ki öncesinde zemin hazırlanma meselesi de zaten stratejik olarak buydu. Bundan bahsetmiştim sizlere. Perşembe günü atılabilecek hamleyle birlikte kısa vade adına çok ciddi düşüşler eğer yaşanmaz zaten de zaten bunun en büyük sebeplerini de açıklayayım. Konudan konuya atlıyorum. Sizin kafanızda eksik kalmaması amacıyla bunu yapıyorum. Öncelikle bunu açıklayayım. Merkez Bankası ne yapabilir? Merkez Bankası faizleri arttırabilir ki bu da en yakın ihtimaldir. Ben bunun olması gerektiğini ve olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Fikirlerimi de belirteyim sizlere. Çünkü faizin artması gereklidir. Önümüzdeki dönem itibariyle Türk lirasının çekiciliğini arttırmak ve Türk lirasına yatırım çekebilmek, nakitleri Türk lirasına veya dövizdeki paraları Türk lirasına dönüştürebilmek adına Merkez Bankası'nın faizleri arttırması olumlu adım olacaktır. Yıl sonu itibariyle yıl sonuna kadar ciddi olumlu sonuçlarını en azından minik bir düşüş trendi yakalanmasıyla görebiliriz dolar TL kurunda. Bunu da sizlere belirteyim arkadaşlar. Fakat faizleri arttıramama durumu da var. O da biraz uzak duruyor. Faizleri arttırmazsa da dolar TL kurunda ciddi bir yükseliş yaşarız Perşembe gününden sonra. O da pek böyle beklenen ihtimal değil ama faizleri arttıracağını düşündüğümü de belirttim zaten. Eğer ki arttırmazsa, böyle bir hata yaparsa arttırmaması ile birlikte dolar TL kurundaki hızlı yükselişlerinde artması, hele ki o hafta özellikle cuma günü hızlı yükselişlerin artmasına sebep olur. Bu da gram altında yukarı çeker. Dolar TL'deki durumu belirttik arkadaşlar. Dolar TL'deki durumu belirttikten sonra gelelim gram altına. Şimdi gram altında arkadaşlar pazartesi günü dediğim gibi belirli miktarlarda geri çekilmeler bizi 474 lira 475 lira bandına kadar izlememize sebep olabilir. Fakat bu çok da böyle beklediğim bir şey değil. Asıl beklediğim konu bu hafta içi Merkez Bankası'nın kararı. Yani bütün piyasa buna odaklanmış durumda. Bu sadece bugün açıklanacak müjde haberi sadece bir Merkez Bankası'nın hamlelerine ortam oluşturma diye düşünüyorum ben. Fikirlerim bu yönde. Gram altın tarafına yatırım yapacak arkadaşlar Merkez Bankası'nın faiz arttırım hamlesinin gelmesiyle birlikte dolar TL kurundaki 7.50'lere kadar geri çekilme yaşayabiliriz. Bunu da belirteyim. 7.50'lere kadar geri çekilme yaşarsak şayet gram altın tarafında da 470 ila 465 bandı aralığına geri çekilmeler hızlı bir şekilde görebiliriz. Ama bunu yakalamak için iyi takip etmek gerekiyor. Yani bu hafta fırsat haftası olabilir gram altın yatırımcıları adına. Gram altında fırsat haftası olabilir. Sizlere 15-20 liralık alttan veya 10-15 liralık alt seviyeden alıp ertesi hafta tekrar aynı seviyelere, şu anki seviyelere geri gelerek, yani 485 lira seviyelerine onsun da desteklemesiyle geri gelerek sizlere bir trade alanı, trade fırsatı oluşturabilir ki bu miktarda çok az bir miktar değil. Yeri gelmişken de bunu da belirteyim arkadaşlar. Altının ve gram altının herhangi bir yönünde bozukluk yok. Özellikle gram altını bugüne kadar yüksek tutan ve belirli miktarlarda altta ons düşse bile gram altını destekleyen şey dolar TL kurunun soluksuz bir şekilde yükselmesiydi. Şimdi dolar TL kuru dinlenirken gram altın bu handikapını kaybetmiş durumda. Bu handikapını olumsuz duruma dönüştürür mü dönüştürmez mi durumu var. İşte burası da biraz piyasadaki durumlarla birlikte belirlenecek bir konu. Yani gram altında gram altın yatırımcıları bu haftayı iyi takip etmeli diye düşünüyorum. 467 liralara kadar geri çekilmeler olağandır. Panik yapmanıza gerek yok. Tepeden alan arkadaşlar için belirteyim. Çünkü burada herkese hitap ediyoruz. Yeni alacaklar için değil bu video sadece. Tepeden alan arkadaşlar da veya yatırımını kısa vade adına satayım mı satmayayım mı diye düşünen arkadaşlar da düşerse 440 liralara kadar çok da öyle panik yapmanıza gerek yok. 467 lirada zaten çok güçlü bir 50 günlük desteği var. Bakın burada görüyorsunuz 50 günlük bir destek var. O destekle birlikte oralardan düşer düşer düşmez şöyle mum üzerinden analiz edecek olursak buralara bir iğne atar ve bu iğne ile birlikte çok güçlü de durmaz orada. Hemen yükseliş sergiler ve tepki alımına doğru ilerler. Gram altındaki durumu belirtmiş oldum arkadaşlar. Piyasayı iyi takip etmemiz gerekiyor. Müjdeli haberin etkisini pazartesi günü sabah belirttiğim seviyelerde dolar üzerinde gördükten sonra gram altın üzerinde de görebiliriz. Tabii ki onsu da takip etmek gerekiyor burada. Onsun fiyatlanmalarında. Yorumlarda bir teşekkürü görmek beni çok mutlu ediyor. Yorumlardan motive oluyorum ben. Yorumlarda fikirlerinizi de belirtmeyi unutmayın. Herkese iyi günler ve iyi çalışmalar diliyorum.